Değil mi? Çin'de niye peygamber yok kardeşim?
Şimdi oraya gidelim istersen.
Hayır, niye yok? Şeyde niye yok?
Hindistan'a gidelim, Çin'e gidelim.
Hindistan'a git. Hindistan'da niye yok? Azteklerde niye yok?
Niye yok?
E çünkü bu gelenek oraya gitmemiş. Bu lokal bir gelenek. Mahalli bir gelenek.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ana besin maddesi kendi dışkısı ve inek dışkısı olan ve dışkı yemekten beyin nöronlarını kaybeden bu zata cevabını verelim. Öncelikle itirazınız İslam'a ise cevabını da İslam verecektir. Cevabını İslam vereceğinden dolayı sizin söylemiş olduğunuz şeyin delil olabilmesi için önce İslam'ın sizin dediğinizi olumlaması gerekmektedir. Ve sizin dediğinizin haklı olabilmesi için İslam'ın şöyle bir iddiasının olması gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'de sadece yazan peygamberler peygamberdir. Onun haricinde hiç peygamber gönderilmemiştir. Bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'e. Allah Azze ve Celle sadece Kur'an'daki ismi geçen peygamberler olduğunu ve onun haricinde peygamber göndermediğini beyan etmiş mi? Hayır. Sizin deliliniz çürüdü. Hiçbir anlamı ve kıymeti yok artık. Çünkü siz İslam'a kabul etmediği bir gömleği giydirmeye çalışıyorsunuz. Bunun izahını da şöyle yapalım. Allah Azze ve Celle Mü'min suresinin yetmiş sekizinci ayetinde ve Ra'd suresinin otuz sekizinci ayeti celilelerinde Resulullah'a buyurur ki, andolsun ki biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onların kimisinin kıssasını sana aktardık, kiminin kıssasını lem naksus sana aktarmadık, kıssa etmedik, söylemedik. Yani senin itiraz yönelttiğin İslam bize diyor ki bir kısım peygamberlerle alakalı malumat sahibisiniz, bir kısmıyla alakalı malumat sahibi değilsiniz. Onların isimleri nedir? Nerededirler? Nerede yaşamıştırlar? Hangi coğrafyaya gönderilmiştirler? Bilmiyoruz. Hangi yıllarda gönderilmiştirler? Bilmiyoruz. Milattan önce sekiz bin yılında mı? Milattan önce on altı bin yılında mı? Milattan önce üç bin yedi yüz altmış sekiz yılında mı gönderildi? Bilmiyoruz. O dönemde peygamber gönderildi mi, gönderilmedi mi? Bunu bilmiyoruz. Fakat bu mümkün mü? Evet, bir Müslüman için mümkündür. Dünyanın herhangi bir yerine gönderilmesi mümkün mü? Evet, mümkündür. Biz buna iman ediyor muyuz? Evet, ediyoruz. Sizin giydirmeye çalıştığınız gömlek bu bedene uymamaktadır. Siz iftiranıza ve yalanınıza İslam'ı maskelemeye gayret ediyorsunuz. Çünkü sizler müfterisiniz. Allah sizin şerrinizden bu gençliği korusun, muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.